UChain, bugün kar elde edebileceğiniz güçlü bir yeni nesil blok zinciri ekosistemidir. Nasıl mı? Fiyat artışından hiper deflasyonist strateji ve 100.000 coin'lik sınırlı arz, UChain ekosisteminin UCN ana coin'ine sürekli talep yaratıyor ve UCN değerinin büyümesini teşvik ediyor. Splitting ve dondurulma, tokenlerinizi dondurun ve UWallet ekosistemindeki kendi cüzdanınızda günlük UCN'da ödülleri kazanın. Staking ve oylama, blockchain'in geliştirilmesine katılın ve ekosistemin ana coin'i cinsinden istikrarlı ödüller kazanın. İşlem botu, U-Trading botu başlatın ve otomatik olarak USDT kazanın. Botlar, U-Trading platformunda tamamen ücretsiz. En iyi kripto borsalarında UCNC Taksim USDT ve BTC Taksim USDT pariteleriyle işlem yaparlar. Tutma ve alım satım. UCN'yi borsada tutabilir veya aktif olarak alım satım yapabilirsiniz. Her iki strateji de iyi kar getirebilir. Ortaklık programı, yeni üyeleri davet edin ve etkinliklerinden cömert bonuslar kazanın. Ekosistem ürünlerini gerçek hayatta kullanın. UCard Kripto Banka Kartı uzun zamandır kripto ve itibari para arasında bir köprü haline geldi. UChain'e katılın ve bugünden itibaren kar etmeye başlayın. İşlem botunuzu etkinleştirin, stake edin, tutun ve kripto paranızı gerçek fırsatlara dönüştürün.